Değerli arkadaşlarım, bu dersimizde genel tekrar denemelerinin ikincisiyle dersimize devam ediyoruz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Uygur Devleti ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? Göçebe yaşamı terk edip yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Bu doğru. Kendilerine özgü bir alfabe oluşturmuşlardır. Ki Türk tarihinde kendine özgü alfabesi olan iki devlet vardır. Biri Göktürkler, diğeri de Uygurlardır. Ciltçilik, fresko ve minyatür sanatının ilk örneklerini vermişlerdir. Doğru. İlk kez kağıt ve matbaayı kullanmışlardır. Doğru. Türk boylarını ilk kez tek bir çatı altında toplayan Türk devletidir. Bu bilgi olarak yanlış. İlk kez Turan ülküsünü gerçekleştiren Türk devleti Asya Hun devletidir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı E şıkkı olacaktır. Karahanlıların özelliklerinden hangileri onların Türk geleneklerine ve milli kimliklerine bağlı kaldıklarını kanıtlar niteliktedir? Evet, Türkçeyi resmi dil olarak kabul etmeleri, yani Türk geleneklerine ve milli kimliklerine bağlı olduklarını gösterir. İkili yönetim anlayışını sürdürmeleri, bakın yine bu da Türk geleneklerine bağlı olduklarını gösterir arkadaşlar. Uygur alfabesini kullanmaları, e bu da Türk kimliklerine ve milli kimliklerine bağlı olduklarını kanıtlar niteliktedir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı E şıkkı olacaktır. Türk İslam devletlerinde hükümdar halife tarafından gönderilen bir belgeyle onaylanır ve hükümdar bu belgeyle kendi adına hutbe okuturdu. Türk İslam devletlerinde halife tarafından hükümdara gönderilen bu onay belgesine ne ad verilmiştir? Evet, söz edilen onay belgesinin adı menşurdur. Bu yönüyle sorumuzun doğru yanıtı B şıkkı olacaktır. Yukarıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin kısa zamanda gelişmesini sağlayan unsurlar arasında yer alır? Evet, iskan politikası var arkadaşlar. Yani fethedilen yerlere Anadolu'dan Türklerin götürülerek yerleştirilmesi. Yine Merkez Yönetim Teşkilatı var. Ayrıca istimalat, yani adaletli ve hoşgörülü yönetim anlayışı. E, bu da etkili olmuştur. Bu yönüyle sorumuzun doğru yanıtı E şıkkı olacaktır.
Yukarıdakilerden hangileri Osmanlı Devleti'nde hükümdarlık alametler arasında yer alır? Evet, fetva Şeyhülislam veya işte müftü tarafından yapılan işin dine uygun olup olmadığı amacıyla verilir. Yani bu hükümdarlık alametler arasında yer alan bir durum değildir. Sikke, yani kendi adına para bastırma bir hükümdarlık alametidir. Ayrıca hilat, yani bir kaftan giyme, bu da yine bir hükümdarlık alametidir. Dolayısıyla arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı D şıkkı olacaktır. Osmanlı Devlet yönetiminde en önemli kurum olan Divan-ı Hümayun'da görüşülen ve alınan kararların kaydedildiği defterlere ne ad veriliyordu? Evet arkadaşlar, mühimme defterleri adı verilmektedir. Ki zaten Divan-ı Hümayun en önemli yönetim organıdır. Dolayısıyla mühim kararlar, önemli kararlar burada alınmaktadır. Bu yönüyle sorumuzun doğru yanıtı B şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi eğitim, yargı ve din görevlilerini kapsayan ilmiye sınıfına mensup değildir? Evet, kadı ilmiye sınıfına mensuptur. Kazasker ilmiye sınıfına mensuptur. Müderris ilmiye sınıfına mensuptur. Şeyhülislam ilmiye sınıfına mensuptur. Defterdar ise arkadaşlar kalemiye sınıfına mensuptur. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı B şıkkı olacaktır. Burada kazaskere bir parantez açmak istiyorum. İki kazasker vardır. Bunlardan biri Rumeli, diğeri Anadolu kazaskeridir. Kazasker bütün medreselerin ve mahkemelerin yargı teşkilatının başı olan kişidir arkadaşlar. Osmanlı ordusundaki askeri kuvvetlerinden hangileri devletten maaş alan sürekli birliklerdir? Bakın, devletten maaş alan sürekli birliklerdir. Evet, kapıkulu piyadeleri, kapıkulu suvarileri, bunlar devlette maaş alan ve her an savaşa hazır olan ve merkez ve merkeze yakın kalelerde bulunan e, birliklerdir. Tımarlı sipahiler ise merkezin dışında taşrada e, dirlik tımar sisteminden elde edilen gelirle hazineye herhangi bir yük teşkil etmeden beslenen ve tamam Türklerden oluşan bir ordudur. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı C şıkkı olacaktır. bin sekiz yüz kırk yedide açılan ilk Osmanlı Bankası aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Bankı Dersaadet. Dersaadet İstanbul'un eski adı arkadaşlar. Yani İstanbul Bankası. Ee, Abdülmecit döneminde, Tanzimat döneminde açılmıştır.
Aşağıdakilerden hangisi kadıların idari ve adli yetkilerinden biri değildir? Evet, halkın şikayetlerini divana bildirmek var arkadaşlar. Vakıfların denetlenmesini sağlamak var. Nikah ve evlenme işlemlerini yapmak var. Kazalarda belediye işlerini yürütmek var. Esnaf ve zanaatkarları denetlemek bu kadıların görevi değildir. Bu yönüyle sorumuzun doğru yanıtı B şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nde ilk ve son vakanüvisler aşağıdaki seçeneklerden hangisinde bir arada verilmiştir? Yani vakaları kaydeden resmi tarih yazarları. Dolayısıyla arkadaşlar burada ilk vakanüvis kim? Mustafa Naima Efendi, Halepli Naima olarak bilinir. Ee, en son vakanüvis kim arkadaşlar? Abdurrahman Şeref Bey'dir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı A şıkkı olacaktır. Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın ayaklanmasına karşı Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanan bin sekiz yüz otuz üç Hünkar İskelesi Antlaşması aşağıdaki sorunlardan hangisinin ortaya çıkmasına yol açmıştır? Evet, genelde Kavalalı Mehmet Ali Paşa ile alakalı sorular geliyor arkadaşlar. Sorumuzun doğru yanıtı C şıkkı, yani Boğazlar sorunu olacaktır. bin sekiz yüz otuz üçte imzalanmış olan bu anlaşma sekiz yıl için geçerli olmak üzere imzalanmıştır. Bu anlaşmaya göre masrafları Osmanlı Devleti tarafından karşılanmak koşuluyla Rusya Osmanlı Devleti'ne yardım edecekti. En önemli madde ise eğer Rusya bir savaşa girecek olursa Osmanlı Devleti boğazları kapalı tutacaktı. Ki böylece boğazlar sorunu ortaya çıkmıştır. Özellikle bu madde İngiltere ile Fransa'nın çıkarlarına aykırıdır. Ki bu yüzden bin sekiz yüz kırk bir yılında toplanan Londra Boğazlar Konferansı'nda İngiltere ile Fransa bu anlaşmanın rövanşını almışlardır. İkinci Mahmut döneminde bin sekiz yüz otuz dörtte Donizetti Paşa tarafından kurulan askeri bando okulu aşağıdakilerden hangisidir? Evet, sorumuzun doğru yanıtı arkadaşlar Mızıkayı Hümayun olacaktır. Dolayısıyla e, sorumuzun doğru yanıtı B şıkkıdır. Burada geçen Darül Bedai arkadaşlar tiyatro olacaktır. Darül Elhan ise müzik okuludur. Darülfünun hepinizin bildiği gibi bin dokuz yüz otuz üç yılında İstanbul Üniversitesi'ne dönüştürülmüştür.
bin sekiz yüz altmış sekiz bin sekiz yüz yetmiş beş yılları arasında Ahmet Cevdet Paşa başkanlığındaki bir komisyon tarafından hazırlanan ilk Osmanlı Medeni Kanunu aşağıdakilerden hangisidir? Evet, sorumuzun doğru yanıtı arkadaşlar Mecelle olacaktır. Mecelle bin dokuz yüz yirmi altı yılında e, Medeni Kanunun kabul edilmesiyle yürürlükten kaldırılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi ikinci meşrutiyetin ilan edilme nedenlerinden biri değildir? Evet, bin dokuz yüz sekizde Reval Tallinn görüşmelerinin yapılması var. Ki burada İngiltere ile Rusya Osmanlı Devleti'ni yıkma konusunda anlaşıyorlar. Osmanlı Hanedanı'ndan başka birinin tahta çıkacağı söylentileri, e, bu da etkili olmuştur. Yani ikinci Abdülhamit'in meşrutiyeti ilan etme sürecini hızlandırmıştır. Padişaha Serez'den bir ordunun yürüyeceği şeklinde bir telgraf ulaştırılması, bu da etkili olmuştur. Ordu ile halk arasında isyan belirtilerinin ortaya çıkması, bu da etkili olmuştur. Sorumuzun doğru yanıtı arkadaşlar A şıkkı olacaktır. otuz bir Mart olayı ikinci meşrutiyet ilan edildikten sonra görülen bir gelişmedir. Yani bin dokuz yüz dokuz yılında olmuştur. İkinci meşrutiyet ise bin dokuz yüz sekiz yılında ilan edilmişti. E, dolayısıyla kronolojik olarak A şıkkının olma ihtimali yoktur. Bu yönüyle sorumuzun doğru yanıtı A şıkkı olacaktır. Çıkardığı Fransızca Le Pays, Vatan ve Türkçe Hadisat ve Albayrak gazeteleri ile Doğu illerinin Türk yurdunun ayrılmaz bir parçası olduğunu savunan Milli Cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, Vilayat-ı Şarkiye-i Müdafaa-i Hukuku Milliye Cemiyeti veya işte Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti olacaktır. Hazırlamış olduğu raporda Doğu Anadolu'daki Ermeni iddialarının doğru olmadığını belirten ve yirmi Eylül bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal'le yaptığı görüşme sonrasında eğer Amerikan ordusunda muvazzaf bir subay olmasaydım gelir sizinle birlikte mücadelenizi izlerdim diyerek milli mücadelenin haklılığını ortaya koyan raportör aşağıdakilerden hangisidir? Evet, söz edilen kişi arkadaşlar General Harbord olacaktır. bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz on dokuz yılları arasında yayınlanan ve İzmir'in işgali sonrasında Yunanlılara ilk kurşunu atan Hasan Tahsin'in de başyazarlığını yaptığı yararlı yayın organı aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, Hukuku Beşer gazetesi olacaktır.
Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti'nde ilk Milli Eğitim Bakanı olarak görev alan devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Yani son yıllarda arkadaşlar bu tarz sorular sıklıkla geliyor. O yüzden bu tarz bilgilerin önemli olduğunu düşünüyorum. İlk Milli Eğitim Bakanı arkadaşlar Doktor Rıza Nur'dur. Sinop milletvekilidir. Sevr Barış Antlaşması'nın taslağı aşağıdakilerden hangisinde belirlenmiştir? Evet, San Remo Konferansı'nda Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde belirlenmiştir. Osmanlı Devleti bunu imzalamak istemediği için Yunan kuvvetleri taarruza geçirilecektir. Osmanlı Devleti Şurayı Saltanat on Ağustos bin dokuz yüz yirmi tarihinde bu antlaşmayı imzalamak zorunda kalmıştır. Yukarıdakilerden hangilerine Kurtuluş Savaşı'nda gösterdikleri mücadele azminden dolayı İstiklal Madalyası verilmiştir? Evet, Maraş'a verilmiştir ki ünvan da verilecektir. Kahramanmaraş. İnebolu'ya verilmiştir. E, dolayısıyla arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı C şıkkı olacaktır. Yukarıdakilerden hangileri tekalif-i milli emirlerinin suistimal edilmemesi için alınan önlemler arasındadır? Tekalif-i milli emirleri ordunun ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla Kütahya Eskişehir muharebelerinden sonra Sakarya Meydan Muharebesi'nden önce yayınlanmıştır. Evet, Tekalif-i Milliye Komisyonlarının kurulması var arkadaşlar. Bağış defterlerinin müfettişler tarafından denetlenmesi var. Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nun çıkarılması arkadaşlar, bu daha önce olmuştu. bin dokuz yüz yirmi yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı meydana gelen ayaklanmalar esnasında çıkarılmıştı. Bu yönüyle sorumuzun doğru yanıtı arkadaşlar C şıkkı olacaktır. Türkiye Büyük Millet Meclisi Lozan görüşmelerinin kesildiği dönemde aşağıdaki devletlerden hangisi ile yoğun teşvikler içeren bir demiryolu anlaşması imzalanmıştır? Evet, söz edilen devlet arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'dir. Ki özellikle diplomasi de A B D'nin desteğinin alınmak istenmesi bu anlaşmanın imzalanmasında etkili olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi İstiklal Mahkemelerinin görev yaptığı olaylardan biri değildir?
Evet arkadaşlar, Şeyh Said isyanı var. İzmir suikastı var ki son kez bin dokuz yüz yirmi altı yılında İzmir suikastı nedeniyle İstiklal Mahkemeleri kurulmuştur. E, Tekalifi Milli Emirleri var. T B M M'ye karşı çıkan ayaklanmalar var. Menemen olayı bin dokuz yüz otuz yılında meydana gelmiştir. Menemen olayında arkadaşlar İstiklal Mahkemeleri yoktur. Biraz önce de ifade ettim. En son bin dokuz yüz yirmi altı yılında bu mahkemeler kurulmuştur. Gelişmelerinin kronolojik sıralaması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Evet, saltanat bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde kaldırılmıştır. Dolayısıyla en başta ikinin olması gerekiyor arkadaşlar. Bakalım iki. Evet, daha sonra on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Ankara başkenti ilan edilmiştir. Ee, daha sonra üçün olması gerekiyor. En sonunda yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edilmiştir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı C şıkkı olacaktır. Yukarıdakilerden hangileri bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda yapılan bin dokuz yüz yirmi sekiz yılı değişiklikleri arasındadır? Evet arkadaşlar, bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında devletin dini İslam'dır maddesi anayasadan çıkarılmıştır. Ayrıca yemin şekilleri değiştirilmiştir. Yani vallahi, billahi, tallahi şeklinde yapılan yemin namusum ve şerefim üzerine and içerim şekline dönüştürülmüştür. Dolayısıyla arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı C şıkkı olacaktır. Türkiye'de Latin harfleriyle bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında çıkarılan ilk gazete aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Mardin gazetesidir arkadaşlar. Bu yönüyle sorumuzun doğru yanıtı C şıkkı olacaktır. Atatürk'ün topraklarımızda göz olan İtalya'ya karşı kuvvetli devletlerin yanında olmak menfaatimiz icabıdır sözü doğrultusunda Türkiye'nin de içinde yer aldığı İngiltere, Bulgaristan, Mısır, Fransa, Yunanistan, Romanya, S S C B ve Yugoslavya arasında on dört Eylül bin dokuz yüz otuz yedide imzalanan antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Bu çok orijinal bir soru arkadaşlar. Sorumuzun doğru yanıtı Nyon Anlaşması olacaktır. Burada çeldirici olarak aklımıza Akdeniz Paktı gelebilir. Fakat Akdeniz Paktı bir yıl önce bin dokuz yüz otuz altı yılında imzalanmıştır. Yukarıdakilerden hangileri bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren A B D'nin Balkan politikası kapsamında gerçekleştirdiği faaliyetler arasındadır?
Dayton Barış Anlaşması'nın imzalanmasında etkili olmuştur ki bu anlaşma bin dokuz yüz doksan beş yılında Bosna Hersek'te Sırplarla Boşnaklar arasındaki çatışmaları durdurmak amacıyla yapılmıştır. Yani bir doğru. bin dokuz yüz doksan üçte Makedonya'ya Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerlerini yerleştirmesini sağlamıştır. E bu da doğru. bin dokuz yüz doksan dokuz Kosova Savaşı nedeniyle NATO müdahalesine destek vermiştir. Bu da doğru arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı E şıkkı olacaktır. Türkiye'nin bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs Barış Harekatı'nı düzenlemesinde aşağıdakilerden hangisi etkili olmamıştır? Adanın Yunanistan'a ilhakını engelleme var. Türk toplumunun haklarını koruma var. Bölgedeki Türklerin can güvenliğini sağlama, bu da var. Adaya asayiş ve güven istikrarı kazandırma, bu da var. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını sağlama, bu doğru bir bilgi değil. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bin dokuz yüz seksen üç yılında kurulmuştur. Yani kronolojik olarak D'nin olma ihtimali yoktur. Bu yönüyle sorumuzun doğru yanıtı değişik olacaktır. Evet değerli arkadaşlarım, bu dersimizin de sonuna geldik. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hepinize esenlikler diliyorum.